Hazırsan karanlığın kapısını aralıyoruz. Ama önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Korku Kapsülü'ne abone olmayı unutmayın. Hikayemize başlıyoruz. 6 Şubat sabahıydı. Her şey bir anda olmuştu. Sanki yerin 7 kat altından bir canavar uyanmış, şehri dişleriyle parçalıyordu. İlk sarsıntıda yataktan fırladım. Ayağa kalkmaya çalıştım ama zemin dalgalanıyordu. Denizde bir tekneye binmiş gibiydim. Duvarlarda çatlama sesleri duydum. Camlar kırıldı. Mutfaktaki tabaklar yere düştü. Apartmanın temelleri inliyordu. Sonra dev bir gümbürtü geldi. Tavana baktım, çatlıyordu, sıvalar dökülüyordu. Koşmaya çalıştım ama nereye koşacaktım? Kapı mı, pencere mi, balkon mu? Beyin o anda çalışmıyor. Sadece panik var. Sadece korku var. Sonra her şey yıkıldı. Üzerime, içime, ruhuma. Gözlerimi açtığımda nerede olduğumu anlayamadım. Karanlık öylesine yoğundu ki elimi gözümün önüne tuttuğumda bile göremiyordum. Toz yutmaktan boğazım yanıyordu. Her nefes aldığımda ciğerlerim iğnelerle deliniyordu. Öksürmeye başladım. Ama öksürünce toz daha fazla doldu ağzıma. Ağzımı kapatmaya çalıştım. Nefes almamaya çalıştım. Ama nefes almak zorundaydım. Yaşamak için nefes almak zorundaydım. Sağ kolum bedenimin altında kalmıştı. Sol bacağım hareket etmiyordu. Başımı çevirmeye çalıştım ama çeviremiyordum. Üzerimde çok ağır bir şey vardı. Tonlarca beton. Belki bir kiriş. Belki bir duvar. Bilmiyordum. Sadece hissediyordum. Ağırlığı hissediyordum. Bastırıyordu, eziyordu. Nefes almayı zorlaştırıyordu. Ama garip bir şekilde tam olarak ezilmemiştim. Sanki bina yıkılırken içinde küçük bir boşluk oluşmuştu. Bir mezar kadar küçük, bir tabut kadar dar. Kol atamıyordum, bacak uzatamıyordum. Sadece yatıyordum, hareketsiz, çaresiz, yalnız. İlk 10 dakika sadece panik vardı. Kalp atışlarım o kadar hızlıydı ki göğsümün patladığını hissediyordum. Nefesim kesiliyordu. Ter dökmeye başlamıştım. Soğuk ter, ölüm korkusu teri. Bağırmaya çalıştım ama sesim çıkmıyordu. Boğazım toz doluydu. Öksürdüm, tükürdüm, tekrar denedim. Bu kez sesim çıktı. "Yardım edin" diye bağırdım. "Buradayım. Lütfen yardım edin." Ama sesim enkazın içinde kayboldu. Kimse duymadı. Ya da duyamadı. Çünkü belki onlar da bağırıyordu. Belki onlar da sıkışmıştı. Belki herkes aynı haldeydi. Sakinleşmeye çalıştım. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Panik yaparsan oksijen tükenir. Sakin ol. Mantıklı düşün. Yardım gelecek. Mutlaka gelecek. AFAD gelecek. İtfaiye gelecek. Arama kurtarma ekipleri gelecek. Sadece beklemen lazım. Dayanman lazım. Ölmemen lazım. Vücudumu kontrol etmeye başladım.
Sağ kolum sıkışmıştı ama kımıldatabiliyordum parmaklarımı. Sol kolum serbestti. Elimi ağzıma götürdüm. Tozu silmeye çalıştım. Sonra yanımı yokladım. Sağımda duvar vardı. Beton duvar. Soğuktu, sertti. Sol tarafımda da bir şey vardı. Ama ne olduğunu anlayamadım. Belki mobilya, belki kapı, belki başka bir duvar. Başımın üstünde de beton vardı. Ayaklarımın tarafında da. Her yerim kapalıydı. Gömülmüştüm. Canlı canlı toprağa verilmiştim. Zaman kavramı yok olmuştu. Belki bir saat geçmişti, belki 2 saat. Bilmiyordum. Saatim kolumda değildi. Telefon cebimde değildi. Hiçbir şey yanımda değildi. Sadece karanlık vardı ve sessizlik. Öylesine derin bir sessizlik ki kulağımda uğultu başladı. Kendi kan akışımı duyabiliyordum. Kalp atışlarımı duyabiliyordum. Nefes sesimi duyabiliyordum. Başka hiçbir şey yoktu. Ta ki o ses gelene kadar inleyen bir kadın sesiydi. Uzaktan geliyordu. Belki 3 metre öteden, belki 6 metre, belki 10 metre. Mesafe kavramı yoktu artık. Sesler yankılanıyordu. Beton içinde ses farklı geliyordu. "Kurtar beni, lütfen kurtar beni," diyordu kadın. Sesinde öylesine bir acı vardı ki içim burkuldu. "Buradayım," diye bağırdım. "Sesimi duyabiliyor musun? Buradayım. Yardım gelecek, dayanacağız, birlikte dayanacağız." Ama cevap gelmedi. Kadın yine inledi. Yine aynı cümleyi söyledi. "Kurtar beni, lütfen kurtar beni." Birkaç kez daha seslendim. Ama hep aynı cevabı aldım. Aynı inleme, aynı cümle, aynı ton. Sanki bir kayıt dinliyordum. Sanki ses bir döngüye girmişti. Tekrarlanıyordu. Durmuyor, değişmiyor, bitmiyor. Sadece tekrarlanıyordu. "Kurtar beni, lütfen kurtar beni." Sonra durdu. Tam rahatlayacaktım ki başka bir ses geldi. Çocuk kahkahası. Tiz, neşeli, masum. İlk başta kulak vermedim. Belki üst kattaki bir çocuktu. Belki televizyon açıktı. Belki hayal görüyordum. Ama kahkaha devam etti. Daha yakından geliyordu. Daha net duyuyordum. Sanki yanımdaki duvarda küçük bir çocuk saklambaç oynuyordu. Kahkaha atıyordu, koşturuyordu, eğleniyordu. Ama nasıl olabilirdi? Burası enkaz altıydı. Karanlıktı, ölüm kokusu vardı. Toz vardı, kan vardı. Bir çocuk nasıl kahkaha atabilirdi? Kim var orada diye haykırdım. Kahkaha durdu. Sonra yine başladı. Daha yakından, daha net. Tüylerim diken diken oldu. Vücudum gerildi. Nefesim hızlandı. "Lütfen sus," dedim. "Kim olursan ol, lütfen sus." Ama kahkaha yükseldi. Daha gür oldu. Sanki bir değil, birkaç çocuk vardı. Hepsi gülüyordu. Hepsi oynuyordu. Sonra hepsi birden durdu. Sessizlik çöktü. Kulağıma bir fısıltı geldi. Çok yakından geliyordu. Nefesini ensemde hissedecek kadar yakından. "Kalk," dedi. "Buradan çıkamazsın." Kalp atışlarım hızlandı. Terlemeye başladım. Sağ kolumu çekmeye çalıştım ama hareket edemiyordum. Sol bacağımı kımıldatmaya çalıştım ama kımıldayamıyordum. Hapsolmuştum, gömülmüştüm ve şimdi sesler duyuyordum. Olmayan sesler. Gerçek olmayan sesler. Delirdiğimi düşündüm. Başıma bir şey çarpmış olmalıydı. Belki kafatasım çatlamıştı. Belki beyin kanaması geçiriyordum. Belki ölüyordum. Ve ölürken halüsinasyon görüyordum. Gözlerimi sıkıca kapadım. 1, 2, 3, 4, 5. Sayarak kendimi toparlamaya çalıştım.
6, 7, 8, 9, 10. Sakin ol, bunlar gerçek değil. 11, 12, 13, 14, 15. Sadece hayal görüyorsun. Fısıltı hala devam ediyordu. Kalk, buradan çıkamazsın. Sonra birden durdu. Rahatlayacaktım ki başka bir ses geldi. Ayak sesleri. Yukarıdan geliyordu. Düzenli ağır adımlar. Birisi enkazın üstünde yürüyordu. Buradayım diye bağırdım. Aşağıdayım. Yardım edin. Ayak sesleri durdu. Kulağımı duvara dayadım. Dinledim. Belki duymuştur. Belki yardım çağıracaktır. Belki kurtarılacağım. Ama ayak sesleri yine başladı. Aynı ritimle devam etti. Ama bu kez aşağı doğru geliyordu. Sanki biri merdiven iniyordu. Ama merdiven yoktu. Sadece moloz vardı, taş vardı, beton vardı. Yine de sesler yaklaşıyordu, adımlar daha yakın. Her adım daha net. Kalbim çılgınca atıyordu. Nefes alamıyordum. Tam yanımda durdu. Sonra sessizlik. Uzun bir sessizlik. Sonra nefes sesi. Hızlı, düzensiz. Benimki gibi. Ama bana ait değil. Kim var orada diye sordum. Cevap gelmedi. Lütfen konuş dedim. Sen de mi sıkıştın? Beraber bekleyebiliriz. Yardım gelecek. Mutlaka gelecek. Yine sessizlik. Sonra o ses, o fısıltı yine geldi. Kalk, buradan çıkamazsın. Bu kez daha net duydum. Ses bana ait değildi. Başka birinin sesiydi. Ama tanıdık geliyordu. Sanki ömrüm boyunca bu sesi duymuştum. Sanki bu ses hep benimle olmuştu. Sanki bu ses benim içimden geliyordu. Dua etmeye başladım. Bildiğim tüm duaları okudum. Fatiha'yı okudum. İhlas'ı okudum. Felak ve Nas'ı okudum. Tekrar tekrar. Sesler kesilsin diye. Korkum azalsın diye. Bismillahirrahmanirrahim. Sesler hala oradaydı. Hatta daha fazlaydı. Şimdi çok fazla ses vardı. Fısıltılar, inlemeler, ağlama sesleri. Hepsi farklı yerlerden geliyordu. Sağdan, soldan, üstten, alttan. Sanki enkazın her yerinde biri vardı. Sanki ben burada yalnız değildim. Bir kadın ağlıyordu. Hüngür hüngür, hıçkırık sesi. Çocuğum diyordu. Çocuğum nerede? Sonra bir erkek sesi geldi, bağırıyordu. Çıkarın beni buradan. Lütfen çıkarın beni. Sonra yaşlı bir adam sesi. Öksürüyordu, zorla nefes alıyordu, inliyordu. Sonra genç bir kız sesi. Şarkı söylüyordu. Ninni söylüyordu. Sanki bebeğini uyutuyordu. Ama bebek yoktu. Hiçbir şey yoktu. Sadece sesler vardı. Ellerimi kulaklarıma kapadım. Durun diye bağırdım. Lütfen durun. Yeter artık. Ama sesler yükselmeye devam etti. Daha gür, daha çok. Şimdi onlarca ses vardı. Hepsi aynı anda konuşuyordu. Bağırıyordu, ağlıyordu, gülüyordu, çığlık atıyordu. Aklımı kaybediyordum. Tamamen kaybediyordum. Bir ara o kahkaha yine başladı. Ama bu kez bir tane değil, 10 tane çocuk vardı. Koşturuyorlardı, oyun oynuyorlardı. Saklambaç oynuyoruz, dedi biri. Sen de saklan. Hayır, dedim. Ben oynamak istemiyorum. Ama saklanmışsın zaten, dedi başka bir çocuk. Çok iyi saklanmışsın. Kimse seni bulamayacak. Hayır, dedim. Ben saklanmıyorum. Sıkıştım. Yardıma ihtiyacım var. Çocuklar kahkaha attı. Hepimiz sıkıştık, dediler. Hepimiz buradayız. Seninle birlikteyiz. Ağlamaya başladım. Sessizce. Gözyaşları yanaklarımdan süzüldü. Toprakla karıştı, toz oldu. Allah'ım dedim. Yardım et.
Lütfen yardım et. Dayanamıyorum. Deliriyorum. Sonra bir çizik sesi duydum. Tırnak sesi. Birisi bir yerleri tırmalıyordu. Tahta mı, metal mi, beton mu? Bilmiyordum. Ama ses yaklaşıyordu. Tıkır tıkır. Tırnak sesi. Kazma sesi. Sanki birisi beni bulmaya çalışıyordu. Ama kazma kullanmıyordu. Kürek kullanmıyordu. Makine kullanmıyordu. Tırnaklarıyla kazıyordu. Eller, parmaklar, tırnaklar. Kazıyordu, yaklaşıyordu. Kalbim göğsümden çıkacaktı. Soğuk ter döküyordum. Nefes alamıyordum. Hayır, dedim. Gelme, kim olursan ol gelme. Uzak dur benden. Ama ses yaklaşmaya devam etti. Şimdi tam yanımdaki duvardaydı. Tıkır tıkır, tırnak sesi, kazı sesi. Beton üstünde tırnak sesi. Nasıl kazabilirdi? Beton çok sertti. Ama kazıyordu. Durmadan kazıyordu. Sonra durdu. Kulağımı duvara dayadım. Bir nefes sesi duydum. Derin, ağır. Sonra bir fısıltı. Buldum seni, çığlık attım. O an tüm gücümle bağırdım. Sıkışmış kolumu çekmeye çalıştım. Bacağımı hareket ettirmeye çalıştım. Ama hiçbir şey olmadı. Sadece karanlık vardı ve sesler. O lanet sesler. Gitmiyorsun, dedi fısıltı. Buraya aitsin, bizimlesin. Hepimiz buradayız. Sen de burada kalacaksın. Artık delirdiğimi biliyordum. Artık aklımı kaybettiğimi biliyordum. Belki çoktan ölmüştüm. Belki bu cehennemdi. Belki bu sonsuza kadar sürecekti. Belki asla kurtulmayacaktım. Belki burada, bu karanlıkta, bu sessizlikte, bu seslerle kalacaktım. Ne kadar zaman geçtiğini bilmiyorum. Saatler mi, günler mi? Belki bir hafta, belki bir ay. Zaman kavramı tamamen yok olmuştu. Sadece karanlık vardı. Sadece sesler vardı. Bazen gerçek sesler geliyordu. Kazma sesleri, bağırma sesleri. Burada biri var mı diye soruyorlardı. Bağırıyordum. Buradayım. Yardım edin. Ama sanırım sesim çıkmıyordu. Ya da çok zayıf çıkıyordu. Çünkü kimse duymuyordu. Uzaklaşıyorlardı, gidiyorlardı. Beni bırakıyorlardı. Bir keresinde köpek sesi duydum. Havlama sesi. Arama köpeği olmalıydı. Yaklaştı. Tam üstüme geldi. Havladı. Buradayım diye bağırdım. Köpek havlamaya devam etti. Sonra uzaklaştı. Gitti. Ben yine yalnız kaldım. Seslerle yalnız kaldım. Artık ne gerçekti ne hayal ayıramıyordum. Sesler mi gerçekti, sessizlik mi? Yaşıyor muydum, ölü müydüm bilmiyordum. Sadece hissediyordum. Acıyı hissediyordum. Korkuyu hissediyordum. Çaresizliği hissediyordum. Ve sesleri duyuyordum. Hep o sesleri duyuyordum. Sonra birden gerçek sesler geldi. Farklı seslerdi bunlar. İnsan sesleri. Canlı insan sesleri. Bağırışmalar. Dikkatli ol Rüzgar. Yavaş kaldır Çınar. Burada biri olabilir. Kazma sesleri. Gerçek kazma sesleri. Motorlu testere sesleri. Metal kesme sesleri. Işık. İnce bir ışık huzmesi karanlığa sızdı. Gözlerimi kapadım. Işık öylesine acı vericiydi ki. Ama o anda o acıyı sevdim. Çünkü gerçekti. Burada biri var diye bağırdı Rüzgar. Canlı, canlı. Eller uzandı. Beni çekmeye başladılar. Kolumu tuttular. Başımı korudular. Yavaş dedi Çınar. Çok yavaş. Omurgası kırık olabilir.
Yavaşça, dikkatli bir şekilde çıkardılar beni. Işık gözlerimi yakıyordu ama bakmaktan kendimi alamadım. Mavi gökyüzü vardı. Güneş vardı. İnsanlar vardı. Gerçek insanlar. Canlı insanlar. Sedyeye yatırdılar. Ambulansa götürdüler. Bir sağlık görevlisi elimi tuttu. "Dayanın," dedi. "Hastaneye gidiyoruz. İyisiniz. Kurtuldunuz." Ağlamaya başladım. Hıçkıra hıçkıra ağladım. "Sesler vardı," dedim. Çok fazla ses vardı. Çocuklar, kadınlar, erkekler hepsi konuşuyordu. Hepsi bağırıyordu. Sağlık görevlisi başımı okşadı. "Biliyoruz," dedi. "Travma. Herkes aynı şeyi yaşıyor. Geçecek. Zaman alacak ama geçecek." Hastanede birkaç gün kaldım. Röntgen çektiler. Tomografi çektiler. Kan aldılar. Serum taktılar. Kırıklar vardı. Sol bacak kırığı, iki kaburga çatlağı, sağ kol burkulması, iç kanama, böbrek ezilmesi. Ama hayattaydım. Yaşıyordum. Nefes alıyordum. Kalp atıyordu. Beyin çalışıyordu. Kurtulmuştum. Gece uyuyamıyordum. Gözlerimi her kapattığımda o karanlık geliyordu. O sesler geliyordu. Fısıltılar, kahkahalar, inlemeler. "Kalk, buradan çıkamazsın." Gözlerimi açıyordum. Etrafıma bakıyordum. Hastane odasındaydım. Beyaz duvarlar, beyaz çarşaflar, tıbbi cihazlar. Ama yine de korkuyordum. Çünkü sesler hala oradaydı. Kafamın içinde, ruhuma işlemişti. Üçüncü gün psikolog geldi yanıma. Genç bir kadındı. Adı Nehir'di. Sakin bir yüzü vardı. Yumuşak bir sesi vardı. Oturdu karşıma. "Nasılsınız?" dedi. "İyi misiniz?" "Bilmiyorum," dedim. "Bedensel olarak iyiyim sanırım. Ama kafam karışık. Sesler duymaya devam ediyorum." "Anlatmak ister misiniz?" dedi. "Neler yaşadınız orada?" Anlattım. Her şeyi anlattım. Sesleri, fısıltıları, tırnak seslerini, kadının inlemesini, çocukların kahkahasını, ayak seslerini, kazı seslerini. Hepsini anlattım. Dinledi, not aldı. Başını salladı. Sorular sordu. "Bu sesler size ne hissettirdi? Ne düşündünüz o an? Şimdi ne hissediyorsunuz?" Sonra elimi tuttu. "Biliyorsunuz değil mi?" dedi. "O sesler gerçek değildi." "Biliyorum," dedim. Ama o kadar gerçekti ki. Yemin edebilirim ki gerçekti. O kadının sesini duydum. O çocukların kahkahasını duydum. Tırnakları duydum. Hepsini duydum. "Zihniniz sizi korumaya çalışıyordu," dedi Nehir. "Korku, yalnızlık, karanlık. Bunlar beyni değiştirir. Olmayan şeyler görürsünüz, duyarsınız. Beyin izole edildiğinde, duyu mahrum bırakıldığında halüsinasyonlar üretmeye başlar. Bu bir savunma mekanizmasıdır. Yalnız olmadığınızı hissetmek için sesler yaratır. Ama önemli olan şu: Hayatta kaldınız, kurtuldunuz, artık güvendesiniz ama sesler hala var," dedim. Gece yatağımda yatarken duyuyorum. Fısıltıları duyuyorum. Bazen gündüz bile duyuyorum. Sessizlik olduğunda hemen geliyor. Sanki beni bekliyor. Sanki hiç gitmedi. Nehir eğildi bana doğru. Gözlerimin içine baktı. "Çıktınız," dedi. "Çoktan çıktınız. O sesler geçmişte kaldı. Enkaz altında kaldı. Burada değiller. Ve zamanla onlar da silinecek.
Terapi alacaksınız. İlaç kullanacaksınız. Zamanla geçecek. Ve bir gün uyanacaksınız, sesler olmayacak. Bir gün fark edeceksiniz ki artık duyamıyorsunuz. Çünkü geçmiş olacak. Tamamen geçmiş olacak. İnanmak istedim. Gerçekten inanmak istedim. Ama biliyordum. O sesler asla silinmeyecekti. Her gece rüyama girecekti. Her karanlık anımda geri gelecekti. O fısıltı, o kahkaha, o tırnak sesi. Hepsi benimle kalacaktı. Enkaz altında yaşadıklarım benimle kalacaktı. Bir ömür boyu ama hayattaydım. İşte bu önemliydi. 6 Şubat sabahı ölen on binlerce insan vardı. Enkazda kalan binlerce insan vardı. Kurtarılamayan binlerce insan vardı. Ama ben çıkmıştım. Ben kurtulmuştum. Belki o sesler bir bedel olarak kalmıştı benimle. Belki yaşadığım travmanın iziydi. Ama yaşıyordum. Nefes alıyordum. Ve bu yeterliydi. Hastaneden taburcu olduğumda ilk yaptığım şey dışarı çıkmak oldu. Bahçeye gittim. Güneşin altında durdum. Gökyüzüne baktım. Rüzgarı hissettim. Kuşları duydum. Özgürdüm. Artık enkaz altında değildim. Artık karanlıkta değildim. Artık yalnız değildim. Ama yine de hissediyordum. O ağırlığı hissediyordum. Ruhuma çökmüştü. Hiç kalkmayacaktı. Şimdi aylar geçti. Hayatıma döndüm. Çalışıyorum, yaşıyorum, gülüyorum. İnsanlarla konuşuyorum. Yemek yiyorum. Su içiyorum. Normal şeyler yapıyorum. Ama içimde bir ağırlık var. Enkaz altında bıraktığım bir şey. Belki masumiyetim, belki güvenlik hissim, belki aklımın bir köşesi. Bilmiyorum. Ama eksik bir şeyler var. Hep eksik kalacak. Bazen deprem bölgesine geri dönmek istiyorum. O apartmanın olduğu yere gitmek istiyorum. Ama korkuyorum. Ne görürüm diye korkuyorum. Belki enkaz hala orada duruyordur. Belki içinde hala sesler vardır. Belki biri hala fısıldar. Nehir bunların hepsinin normal olduğunu söylüyor. Travma sonrası stres bozukluğu. Tedavi edilebilir bir durum. İlaçlar, terapi, zaman. Hepsi geçecek. Haftada 2 kez görüşüyoruz. Her seferinde aynı soruları soruyor. Kabus gördünüz mü? Sesler duydunuz mu? Ve ben her seferinde aynı cevapları veriyorum. Kötü uyudum. Evet, kabus gördüm. Evet, sesler duydum. İlaçlar verdi, antidepresan, uyku ilacı, anksiyete ilacı. Her gün alıyorum. Sabah ikisini, akşam üçünü. Uyuşturuyor, zihnimi bulandırıyor. Ama sesleri kesmiyor. Hala duyuyorum. Belki daha az, belki daha hafif. Ama hala oradalar. Her zaman oradalar. Bir gece uykudan uyandım. Saate baktım. Tam deprem saatiydi. Her gece aynı saatte uyanıyorum. Sanki vücudum hatırlıyor. Sanki hücrelerim o anı unutmamış. Kalkar pencereye bakarım. Şehri izlerim. Binalar duruyor mu diye bakarım. Yıkılmayacakmış gibi duruyor. Ama o gece de öyle duruyordu. Ve yine de yıkıldı. Kulağımı duvara dayadım. Eski alışkanlıktı. Enkaz altında hep yapardım. Dinlerdim. Sesler var mı diye dinlerdim. Şimdi de yapıyorum. Apartmanımın duvarını dinliyorum. Bir ses duydum. Hafif bir çizik sesi. Tırnak sesi. Kalbim hızlandı. Hayır, dedim. Burası değil. Enkaz değil. Evim burası. Güvendeyim. Ama ses devam etti. Tıkır tıkır kazma sesi.
Duvarın içinden geliyordu. Işığı açtım. Duvara baktım. Hiçbir şey yoktu. Dümdüz beyaz duvar. Ses kesildi. Rahatladım. Yatağa geri döndüm. Işığı söndürdüm. Ses yine başladı. Bu kez daha yakından. Daha net. Yastığın altından geliyordu. Yastığı kaldırdım. Hiçbir şey yoktu. Ama ses devam ediyordu. Kafamın içinden geliyordu. Beynimin içinden. Ruhuma işlemişti. Ertesi gün Nehir'e anlattım. Dinledi. Not aldı. Travmatik anıların tekrar canlanması. Normal bir şey. Zamanla azalacak. Ne kadar zamanda diye sordum. Bilmiyorum dedi. Herkes de farklı. Ama unutma, sen hayattasın. Bu en önemli şey. Enkaz altında geçirdiğim o saatlerde çok şey öğrendim. Yalnızlığın gerçek anlamını öğrendim. Gerçek yalnızlık başkalarından uzak olmak değildir. Gerçek yalnızlık kendinden uzak olmaktır. O karanlıkta ben kendimden uzaktım. Aklımdan uzaktım. Ruhuma yabancıydım. Ve o kadar korkutucu ki bedeninde hapsolmak, aklında hapsolmak, kendinde hapsolmak. Korkunun sınırlarını öğrendim. Korku sınırsızdır. Her zaman daha derine gidebilir. Her zaman daha kötü olabilir. O sesler geldiğinde düşünüyordum. Bundan daha kötüsü olamaz. Ama sonra daha kötüsü geliyordu. Daha tiz bir ses, daha yakın bir fısıltı, daha sert bir kazı sesi. Korku katmanlar halinde geliyordu. Her katman bir öncekinden daha ağırdı. Ölümün ne kadar yakın olduğunu öğrendim. Ölüm hep yanımızdadır aslında. Sadece görmezden geliriz. Ama o enkaz altında göremezdim. Her nefes aldığımda ölüm biraz daha yaklaşıyordu. Oksijen azalıyordu. Kan kaybediyordum. Güç tükeniyordu. Ölüm bekliyordu. Sabırla bekliyordu. Ve ben ona doğru gidiyordum. Yavaş yavaş. Kaçınılmaz bir şekilde. Ve en önemlisi aklın ne kadar kırılgan olduğunu öğrendim. Akıl bir saniyede kırılabilir. Bir ses duyarsın, çatlar. Bir fısıltı gelir, parçalanır. O sesler geldiğinde aklım bölündü. Bir parça gerçeği görüyordu. Bir parça hayali görüyordu. Ve hangi parçanın doğru olduğunu bilemiyordum. İkisi de gerçekti. İkisi de hayal. Arada kalmıştım. Artık farklıyım. Eski ben öldü. Yeni ben doğdu. Bu yeni ben daha korkak, daha temkinli, daha kırılgan ama aynı zamanda daha güçlü, daha dirençli, daha değerli. Çünkü ölümle yüzleşti ve kazandı. Tam olarak değil ama kısmen. Ve bu yeterli. Her gece yatmadan önce dua ediyorum. Ölenler için dua ediyorum. Kalanlar için dua ediyorum. Kendim için dua ediyorum. Ve en önemlisi şükrediyorum. Hayatta olduğum için. Nefes alabiliyor olduğum için. Bu acıyı hissedebiliyor olduğum için. Çünkü acı bile bir armağan. Yaşıyorsun demek. Hissediyorsun demek. Varsın demek. İşte ben varım. Seslerle, korkularla, anılarla ama varım. Ve bu hikaye benim hikayem. Enkaz altında geçirdiğim o saatlerin hikayesi. Öldüğümü sandığım anların hikayesi. Delirdiğimi düşündüğüm anların hikayesi. Ve en önemlisi kurtulduğum anın hikayesi. Çünkü sonunda kurtuldum. Eller uzandı. Işık geldi. Hayat geri döndü. Her şey bittiğini düşündüğümde başladı. Umut bittiğinde geldi. Ve ben çıktım. O karanlıktan, o enkazdan, o ölümden. Çıktım ve şimdi buradayım.
Bu hikayeyi anlatıyorum. Yaşadıklarımı paylaşıyorum. Belki başkası da yaşadı benzer şeyler. Belki başkası da duydu o sesleri. Belki yalnız değilim. Belki hiçbirimiz yalnız değiliz. Allah bir daha yaşatmasın. Kimseye yaşatmasın. O korkuyu yaşatmasın. O acıyı yaşatmasın. O çaresizliği yaşatmasın. Enkaz altında kalmayı yaşatmasın. Karanlıkta sıkışmayı yaşatmasın. Sesler duymayı yaşatmasın. Hiç kimseye yaşatmasın. Allah hepimizi korusun. Hepimizi esirgesin. Bir daha böyle felaket vermesin. Bir daha böyle acı vermesin. Rahmet etsin. Merhamet etsin. Bağışlasın. Affetsin ve bana da sabır versin. Dayanma gücü versin. Bu sesleri susturma gücü versin. Bu anıları silme gücü versin. Yaşama gücü versin çünkü ben hayattayım ve yaşamak istiyorum. Gerçekten yaşamak istiyorum. Sesler olmadan, korkular olmadan. Allah bir daha yaşatmasın. Amin. Hikayemiz burada sona eriyor arkadaşlar. Yeni bir hikayeyle görüşmek üzere.